Merhaba, Karşılaştırmalara hoş geldiniz. Ben Aras. Bu seride güzel gözleriyle birçok şarkı ve şiire konu olmuş dostum Buğra ile beraber birbiriyle alakası olsun olmasın çeşitli konuları karşılaştırıyoruz. Siz de kendi fikrinizi paylaşmak isterseniz Instagram'da Karşılaştırmalar Podcast adresindeyiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Selam Buğra.
Selam Aras, ne haber?
İyiyim abi. Senden ne haber?
Benden de iyi abi.
Şey fark ettim abi az önce. Bu girişte hep işte bu klasik girişi okuyorum ya. Klasikleşen artık 15-16 bölümdür. Hiç şey olmadı. Herkes Buğra'nın gözlerini çok merak ediyor ama kimse Instagram'dan bizi takip etmiyor.
Evet abi. Yani ne yapalım, şey mi? Gözümün tekini paylaşayım o zaman. Ona kaç like takip geliyor?
Olabilir.
Böyle mi yapmamız lazım bilmiyorum abi.
Olabilir. 100 like'a Buğra'nın iki gözünü de paylaşıyoruz.
200 like az ya iki gözü.
Abi seninle hiç paylaşmadığım bir fikrim var benim bu podcast'le alakalı. Yani normalde sabahlara kadar her gün karşılaştırmalardan bahsediyoruz. Yani Gülben Ergen, Hülya Avşar konusunu herhalde kaydettiğimiz işte toplam bir 30 dakika var orada. Ayrıca konuştuğumuz 5-6 saat olmuştur. Hiç seninle paylaşamadığım bir fikrim var.
Söyle abi.
Abi senin gözlerin için OnlyFans açmak istiyorum.
Abi iş kötü yerlere gidiyor.
Ama şimdi bu senin için ödül mü ceza mı? Bak, stratejik derinlik. Bu kitabı okudum.
Veya OnlyFans katılımcıları için ödül mü ceza mı? Belki de elde edemeyecekleri bir göze bakıp duracaklar. O da bir şey sıkıntı abi.
Sen havaya mı girdin abi sanki biraz?
Biraz kalktı abi benimki.
<laughs> Abi peki bugün ödül ve ceza konuşacağız. Yani meraklıları için söyleyelim.
Güzel.
BDSM konseptinden ay, <laughs> yok. Ödül ve ceza konuşacağız bugün. Ve bu hangi bağlamda konuşacağız abi? Neler getireceksin masaya? Biraz bahseder misin bana?
Ben bayağı çalışıp geldim yine. Bayağı da demeyeyim de çalışıp geldim yine.
Ben o zaman seni sessize alıyorum abi buradan. Kendi kafama göre konuşuyorum. Sonra bu şekilde postalarız.
Olur abi, marş okursun filan. Güzel olabilir.
Norm Ender'den parla.
Abi ben insanların belli davranışlara iten şeylerin ne olduğunu çok merak ediyorum. Ödül ve ceza mekanizması da bunlardan biri ya. Hani biraz da üzerine çalışayım, öğreneyim diye konuşmak istedim açıkçası. Hani ben önerdim bu podcast'te biliyorsun.
Hı hı. Senin önerdiğin belli zaten. Benim önerdiğim konular Hülya Avşar, Gülben Ergen. İşte efendim Memoli, Ajan Mulder. Ondan sonra mat 1 çözmek, doğa yürüyüşü yapmak falan. Aklı başında bütün konuları sen öneriyorsun zaten.
Estağfurullah abi. Benimkiler sıkıcı konular. Ama seninle eğlenceli hale gelecek şimdi.
Hadi bakalım.
O zaman abi ilk önce eğlenceli başlayalım. Bana bir ödül bir de ceza anını anlat. <laughs> Gelmedi mi? Abi o zaman sen düşünürken ben araya gireyim. Bir tane ceza aldığım ve çok hak ettiğim ve mallık yaptığım anım var. O da şu. Yine lisedeyim. Lisede abi biz yurtta kalıyoruz. Yurdun da şöyle bir özelliği var. Böyle ortada büyük bir hol var, tamam mı? Boşluk var. Kenarlardan sağdan soldan iki tane şey çıkıyor, merdiven çıkıyor. Böyle dört kat. En alt katta da o boşluğun karşısında belletmen yani öğretmen yatağı oluyor. Bir kişi, bir tane öğretmen her gece bize şey yapıyor işte. Gözlük yapıyor güya. Ben de bir tane hocaya sinir oldum falan filan. Bizde de şey var. Böyle biz abi 5 litrelik damacanaları dolduruyoruz böyle. Tamam mı? İkinci, üçüncü katta böyle tam böyle gece saati olmuş. Çat diye hocanın odasının oraya atıyoruz. Pat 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 diye. Adam da çıkıyor, sinirleniyor, bağırıyor mesela. Biz de bundan keyif alıyoruz. Tam bir ergen aktivitesi. Her neyse ben de o zamana kadar daha hiç bunu yapmamışım falan böyle şey yapıyorum kendimce. Ben de böyle hani biraz asi gencim falan ya ben de yapabilirim ne var falan filan yapıyorum abi.
Haylaz bir çocuk muydun yoksa akıllı inek bir öğrenci miydin?
Akıllı inek değildim. Haylaz da değildim. Böyle haylazmışım gibi davranmaya çalışıyordum ama beceremiyordum yani. Tam böyle arada bir yerdeydim.
Arka sıradakiler için ideal bir profil gibi, evet.
Sonra gittim abi doldurdum 5 litrelik damacanayı bir fırlattım. Ya daha doğrusu hocanın oraya fırlatacağım. Üstten başka birileri attı damacanayı. Adam çıktı tam beni yakalayacaktı kaçtım. Sonra bu sefer ben yine gaza geldim. Gittim ben attım abi adamın kapısına. Adam sonra çıktı küfretti patlamadı falan filan diye. Sonra ben de bu adamın not yazdım. Böyle hafif aşağılayan. Adamın odasının aşağısından ne attım öyle bir şey yaptım. Sonra adam yazıdan mazıdan benim izimi bulduğunu filan söyledi. Her neyse abi beni buldular. Ben disiplin cezası aldım. Bir gün uzaklaştırma işte. Onunla da gittim yurtta yattım.
Az bile yapmışlar oğlum.
Bence de az bile yapmışlar. Yani o adam beni orada dövse haklı. Yani bana ödül oldu zaten bu yani. Bir gün okula gitmedim yattım. Yani o adam beni dövse şey yapsa aşağılasa filan hep hakkıydı. Gerçi bayağı o ara psikolojik baskı yaptılar ama bu da böyle bir anımdır yani.
Bu ceza sana bir şey öğretti mi?
Bu ceza bana geri zekalılık yapmamam gerektiğini öğretti abi. Ondan sonra da elimden geldiğince böyle salaklıklar yapmadım.
Evet, ergenliğin bu çok işte neden sonuç bağlantısı kuramayıp hayvanlık yapılan bir dönemi olabiliyor. Ve erkek çocuklarında daha çok oluyor bu benim gözlemlediğim kadarıyla. Ona dair bir anı anlattın abi. Paylaştığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Fenaymış yani, o öğretmen olmak istemezdim.
Yani benim de sonraki halim kötüydü ama olsun yani. Hak ettim.
Sen bir ödül kısmı da paylaşacak mısın abi peki şimdi bizimle?
Evet.
Ödül anısı.
Sana atıfta bulunayım ben ödülü düşüneyim.
Ben çünkü şey diye tahmin ettim. Senin niyeyse abi bu podcast'te hayatından paylaştığın bütün kesitler lisedeyken falan oluyor. Niyeyse bu üniversite hayatı şu bu hiçbir şey duyamıyoruz. Zaten mutlu evlilik. Hanımcılık kazanıyor galiba. Ne dersin?
Demek ki öyle abi.
<laughs> Abi benim aklıma aslında şey geldi bu konuyu konuşacağımızı söyleyince, buna karar verince. Düzen üzerinden Almanya-Türkiye karşılaştırması yapacağım. Bu çok klasik de bir geyiktir ya. İşte bizde trafikte herkes birbirinin önüne kırar. Kimse kurallara uymaz. Ama burada işte insanlar cezaların, yaptırımlarının gerçek olduklarını bildiği için herkes kurala uyar vesaire.
Hı hı.
Toplumdaki düzeni ve dolayısıyla işte çeşitli konulardaki ilerlemeyi de sağlayan şey aslında ceza olabilir mi diye düşündüm. Ve sonra da aklıma şey geldi. Unutma, ceza nefretten de eskidir.
<chuckles> Abi burada ben çalıştığım konulara giriş yapabilirim o zaman. Şimdi ödül ve ceza sistemiyle alakalı farklı düşünceler var. Biraz Aristo'dan giriyorum ya. <laughs>
Hadi bakalım. Ben de birazdan büyük ihtimalle Sagopa Kajmer'den gireceğim gibi duruyor zaten abi. Sen devam et.
Olur abi, o da günümüz düşünürlerinden zaten. Aristo diyor ki abi, erdemli bir davranış ödüllendirilmeli, erdemsiz bir davranış da cezalandırılmalı diyor. Yani etik olarak bir erdem tanımlıyor kendisi, olması gereken davranış biçimi. Ve bunu ödüllendirme veya cezalandırma üzerinden bir yani insanı şartlandırmaya itiyor. Kant da bunun tam tersine diyor ki biraz daha farklı bakış açısında. Ödül ve ceza ahlaki eylemleri değersizleştirir. Yani bir şeyi sonuç için yapıyorsan eğer burada bir ahlak yoktur. Yani bir şeyi yapmanın nedeni onun ahlaki olarak doğru olması için yapmalısın diyor. Bana yani ben ödül ve cezayı bölümünü söylerken bu aklıma gelmemişti. Ve çok şu an içimde oturan bir şey abi. Şimdi mesela günümüz deneyimlerimden düşünüyorum. Ne yapıyorsun abi? Öğrencisin mesela. Diyorlar ki sana işte atıyorum işte okumayı öğren seni ödüllendireyim. Yok sınıfta ses yapma ben seni cezalandırayım. Şunu yaparsan böyle. Yani şey gibi hissediyorum ben abi. Böyle çocuğu alıp robottan böyle ödül ve ceza sistemiyle yetiştiriyorsun. Ve şey yapıyorsun, kodluyorsun abi, bildiğin programlama yani bu ödül ve ceza sistemi. Bence çok yanlış bir şey çünkü bu insanın kendi yolunu seçme ve motive olma yani özgür iradeyi yok eden bir şey bence ödül ve ceza sistemi. Ben biraz daha hani bu yaşa geldikçe daha iyi anlamaya başladım. Küçüklüğümden kalan işte bana düzgün bir şey yaptığımda evet aferin çocuğum denilen veya başka bir şey yaptığımda beni işte toplumun yargıladığı konular. Şu anda benim mesela derdim olan konular haline geldi.
Tamam da sen de özgür iradenle öğretmeninin kapısına şaşal su fırlatmışsın. Yani burada seni denetleyen bir sistem olmasa ne yapacaktın kim bilir. Ertesi gün zebra ile gelecektin okula. Hocanın üzerine zebra sürecektin belki de.
Tamam, doğru söylüyorsun abi. Yani burada toplumsal düzeni sağlamak için çok yararlı ama ne kadar ahlaki ödül ve ceza üzerine yetiştirilen bir insanın yaptıkları.
Şaşal su örneğini anlatmasaydın argümanın çok kuvvetli olabilirdi. Ama yani şimdi bir insanın uyuduğu yerin kapısına şaşal fırlatmışsın. Hayatta bu cümleyi kuracağımı hiç tahmin etmezdim. Yani böyle bir cümle kurmak sayende gerçekleşti. Teşekkür ederim. Ama bu ortamda zaten yani bir ödül ya da ceza mekanizması eksikliği gerek var demek ki yani. Hani bunu hangi ahlaki düzlemle neyle açıklayabilirsin abi?
Hak veriyorum sana ama eksik kalan bir nokta var. Mesela hayatın boyunca ödül ve ceza sistemiyle yetiştiriliyorsun kısmen. Sonra abi işte belli bir yaşa geliyorsun mesela iş hayatı veya başka bir yer falan. Gerçek hayatta da böyle. Mesela güzel bir şey yaptım diye ödüllendirileceğini veya kötü şeyler yapanların cezalandırılacağını düşünüyorsun. Abi hayatta öyle bir yer değil. Öyle işlemiyor yani. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Gerçek
Hayat gayet de öyle işliyor oğlum. Nereye öyle işlemiyor?
kesinlikle işlemiyor abi.
Kardeşim sen hangi dünyada yaşıyorsun?
Öyle olsaydı abi bu kadar fazla dolandırıcı, bu kadar fazla kötü insan etrafta geziniyor olmazdı. Demek ki bu insanların bazı yaptıkları cezalandırılmıyor veya cezalandırılamıyor veya göz yumuluyor.
Şimdi bir kere bu birden fazla boyutu olan bir mesele olduğu için bence böyle görüyorsun. Ama yani neticede mesela daha basit ilişkilerden gidelim. Sen iş yerindeki insanlarla pozitif bir ilişki kurarsan, onlara işte iyi davranırsan, dertlerine ortak olursan, çözüm süreçlerinde onlara yardım edersen, çözüm süreci diye olayı durduk yere politize ettim ya, onu kastetmemiştim.
<laughs>
Ne gerek vardı ya? Neyse onu kastetmedim. Şey yani problemlerini çözmelerinde onlara yardımcı olursan <laughs> şey olur. Yani onların gözünde daha iyi bir yere gelirsin değil mi? Yani ödül illa sana şey olması gerekmiyor. Birinin bir mama atması, ne bileyim bir şey vermesi, kalem vermesi, bir şey vermesi gerekmiyor.
Abi katılmıyorum. Benim söylediğim
Seni onaylamaları da bir ödüldür. Senin arkanda olmaları, sana destek olmaları da bir ödüldür. Ya da yani işte okuma bayramlarını falan düşün abi.
katılmıyorum.
Biz ilkokuldayken böyle bize 60 saniyede kaç kelime okuyoruz diye yarışma yaptırırlardı. İşte kazanana kitap verirlerdi. Böylece işte o konuda yeteneği olan biri daha fazla şey yapardı, daha fazla okurdu ederdi. Sen belli ki katılmıyorsun.
Katılmıyorum abi. Yani şöyle katılmıyorum. Mesela şöyle bir olay da var. Biraz olayı farklı yönlere çekeceğim. Belki manipüle ediyorum ama mesela bazı insan tipleri vardır. Böyle hani lan bir baltaya sap olmaz, bir şey yapmaz, bir hayrı yoktur. Ama mesela o insan bir tane iyi bir şey yapar. Böyle şey yapar, göklere çıkar. Sen mesela sürekli böyle ahlaki olarak iyi olanı, doğru olanı yapmaya çalışırsın ama bir tane hata yaparsın. Seni dibe indirirler. Konteks bakımından bakılır bu olaylara abi. Yani
Abi bak benim gözümde çok net bir örnek canlandı sen bunu anlattığın zaman. Bir Demet Tiyatro'daki Tirbüşon karakteriyle Fadıl karakteri. Tirbüşon serseri adamdır ama mahallede birilerini dayaktan kurtarır bazen. Kahraman olur. Öbür tarafta Fadıl da her zaman iyi adamdır. Bir hata yapar, herkes ona düşman olur. Böyle bir şeyden bahsediyorsun.
evet abi. Şimdi ödül ve ceza
Çok güzel hareket diyenler. <laughs> Çok özür dilerim abi, konuyu çok gereksiz bir yere çektim ya.
ya ben buluyorum abi. Bu adamlar bazı adamlar böyle övülüyor falan. Ya abi nesini övüyorsun? Neden? Çünkü adam o kadar alışmışlar ki yani belli bir standarda alıştırıyorsun abi insanları veya durumları. Ve onun üstüne bir şey yapınca ödül alabiliyorsun. Yani biraz da ödül ve ceza sistemi şey standardı bozmaya yönelik. Yani sen standardı bozuyorsan ceza alıyorsun. Sen standardın üstüne çıkıyorsan ödül alıyorsun gibi durumlar var.
Abi senin bahsettiğin konu, lafını kestim özür dilerim. Biraz bana şeyi hatırlattı. Çok popüler bir Ekşi Sözlük başlığını hatırlattı. Efendi adam ve piç adam karşılaştırması gibi bir şey bu o zaman, öyle mi?
Onu da karşılaştırırız abi. Yani Ona da refere edebiliriz yani.
Yani sen bir anda diyorsun ki bir anda sürekli olarak ödülü hak eden bir insan var ve bu sürekli olarak bu seviyede olduğu için artık bir yerden sonra yok sayılıyor. Öbür tarafta da daha böyle düşük bir profil var ama bu profil daha çok ilgi görüyor falan gibi bir şey.
Evet. Ama yani bu benim tespitim. Ben bundan şu an
Bu da ödül ceza sisteminin bir sonucu mu senin için?
ödül ceza sisteminin bir sorunu değil de yani sorunlarından biri diyelim. Ya benimce ödül ceza sisteminin en büyük sorunu şey yani. Bir insanın davranışını ödül ve cezayla manipüle edebilirsin. Yani bir tane çocuğun olduğunu varsay ve bu çocuğa sürekli atıyorum gidiyorsun. Gidiyor birini dövüyor. Hediye veriyorsun abi. Ama mesela böyle bazı iyi bir şey gidip mesela arkadaşıyla oyuncağını paylaşıyor. Bu çocuğa ceza veriyorsun. Sen bu koşullandırmayla bu çocuğu tamamen topluma yararsız veya bildiğimiz ahlaki yasalardan farklı, uyumsuz bir insan haline getirebilirsin.
Evet, haklısın abi. Yani bu birkaç cümleyi anlayana deyip 3 noktayla bitirseydin Yılmaz Özdil'in yazılarından birini okuduğumu düşünebilirdim belki.
<laughs> Yılmaz Özdil'de.
Nüktedan, nüktedan.
Neyse yani. Detaya girmeyeceğim. Ama bir yandan şöyle bir şey de var. Mesela başkasının deneyimlerinden ve şeyinden de öğrenebiliyoruz. Yani atıyorum sen bir gidiyorsun birinin bahçesine giriyorsun. O dayı seni geliyor dövüyor mesela.
Hı hı.
Ben bunun mesela ceza olduğunu anlayıp öğrenip buradan çıkarımlar falan da yapabiliyorum. O yüzden ödül ceza sisteminin şeyi de var yani ilginç bir durum. Ödül ve cezayı sen almak zorunda değilsin. Çevrenden gördüğün ödül veya cezaymış gibi algılayıp da devam ediyorsun. Ama tamamen işte bu şey hani sonuç odaklı bir sistem. Yaptığın eylemin ahlaki olup doğru olup olmamasından ziyade ona gelen tepki üzerinden sen belli bir çıkarımda bulunuyorsun. Bence genel problemi bu ödül ve ceza.
Abi sanırım bu podcast'i bir 20 bölüm daha devam ettirirsek ben Acun Ilıcalı'nın modern dönemin en büyük filozofu olduğunu düşünmeye başlayacağım. Çünkü aklıma yine Survivor geldi. Yani çok Survivor takip eden biri değilim. Hiç değilim hatta yani ama işte oradaki ödül oyunları konseptini biliyorum. Yani teknik olarak orada da insanların önüne bir ödül koyuyorlar. Yemek ya da bazen duş almak falan gibi şeyler oluyor. Yani ellerinde olmayan, elde edemedikleri bir şey oluyor arada. Ve bunun için de birbirleriyle gerçekten çok sert şekilde mücadele ediyorlar.
Hı hı.
Bahsettiğin şeyi bu senaryoda nasıl yerleştiriyorsun? Yani buradaki ödül aslında onların biraz daha işte hayatta kalmak ya da hayat konforlarını bir tık arttırabilmek için peşinden koşmak zorunda oldukları bir şey.
Hı hı.
Ve bu da artık ahlaki mi değil mi diye çok tartışamayacağımız bir yer herhalde.
Ya ahlaki mi değil mi diye tartışamadığın noktalar var evet. Yani hayatta kalma sürecinde. Bu arada ben hani ahlakı savunduğumdan da değil. Sadece
Ahlaksızlığı mı savunuyorsun yani?
hayır yani ödül alacaksan ahlaklı olmak kolaydır. Önemli olan ödül almadığında ahlaklı davranabilmek. Aslında bundan bahsediyorum. Hani şey vardır ya İşte sen iyi insan olursan, belli görevleri yerine getirirsen işte cennete gideceksin ama tam tersini yaparsan işte cehenneme gideceksin gibi. Aslında mesela hani diğer dünya algısı da ödül ve ceza üzerinedir. Ve baktığında insanların ben çoğunlukla şeye odaklandığını görüyorum. Hani oradaki ödülü alabilmek için belli şeyleri yaptığını görüyorum. Yani veya tam tersi, böyle söylemeyeyim. Böyle söyleyince biraz yanlış yapmış oluyorum ama hani oradaki işin doğrusu ödül alacağın için yapmak değil, zaten doğru olduğunu bildiğin için yapıyor olmak. Bilmem anlatabildim mi?
Abi ama bu da çok kendi kendini bir şekilde yok eden bir argüman bence. Hatta biraz şey gibi yani hani küçükken bir çizgi film vardı. Fox Kids diye bir kanalda. Neden Neden ailesi orada şey derdi. Ormanda bir ağaç devrilirse ve bu ağacın sesini duyacak kimse yoksa ses çıkar mı? Yani tamam, bahsettiğin şeyi anlıyorum. Ödül olduğu için bir insan iyi davranıyorsa bunun bir değeri yoktur diyorsun da. Yani ödülün ne olduğunu kim nereden biliyor yani? Benim belki orada bireysel bir hazzım da olabilir. Ben onu yapmaktan keyif alıyor da olabilirim. Hani şey, dilenciye para verip ya da öyle demeyeyim de yani bir insana yardım edip kendi günahlarından arınmaya çalışan binlerce, milyonlarca insan var.
Ya bence orada içsel motivasyon önemli zaten. Yani biz olaya mesela çok dışsal yaklaşıyoruz. Şey örneği daha iyi olacak gibi.
Ben olayın içi dışı yok diyorum abi ben. Yani bu dünya böyle bir dünya. Gördüğün dünya neyse o gerçek işte.
Gördüğün dünya neyse o gerçek derken.
Sen bir işte birine yardım ediyorsan kendini iyi hissediyorsun ister istemez, değil mi?
Hı hı.
Ve ona yardım ederken kendini iyi hissediyor, yani ona yardım ederken kendini iyi hissetme motivasyonuyla bunu yapıp yapmadığını soyutlamak çok mümkün mü bu süreçten?
O zaman şu örnek üzerinden gideyim abi. Mesela hepimiz öğrencilik yaşadık ve işte mesela sınava giriyorsun abi. Sınavdan yüksek alıyorsun. Tamam, 100 aldın veya şey yaptın. İyi bir öğrencisin. Burada iki ihtimal var. Sen yüksek aldın çünkü başardın mı, kafana koyduğun bir hedef vardı ve onu başardın. Burada dışsal olarak seni insanlar başarılı gördüğü için mutlu olabilirsin. Veya gerçekten onu başardığın için mutlu oluyor olabilirsin. Şimdi buna atıfta bulmamın nedeni şu. Sen sınav sonucuna odaklanarak bir şeyi başardığını hissedersen bu sefer sadece dışarıdan ödül alma üzerine bir bağlam kuruyorsun. Ama onun dışında bir öğrenme motivasyonuyla yaparsan bu sefer kendi içsel tatmininle beraber ilerliyorsun.
Ama ben de diyorum ki abi bunlar birbirinden çok ayrılan şeyler değil. Yani içinden gelen şey de dışarıdan gördüğün birçok şeyle şekilleniyor vesaire zaten. Bu kadar birbirinden ayırmaya gerek yok bence.
Şöyle ayrılıyor abi. Bunu ayıran durum şu oluyor bu sefer. Sosyal medyada bir kişi yardım etmeye odaklanan insan da var. Ama sırf orada sosyal medyada yardım ettiğini göstermeye çalışan ve bunun için yapan insan da var. Ayrım burada çıkıyor. Sen bakarken belki aynı kişiyi görüyorsun. Ama bunlar aynı kişi.
Bu yorum sen yapıyorsun abi işte. Belki ikisi de o yüzden yapıyor.
Yani yeterince dibini eşelediğin zaman bambaşka niyetler, bambaşka senaryolar iç içe girdiği için orada net bir neden sonuç bağlantısı kurmak çok gerçekçi gelmiyor bana.
Emin değilim abi. Geçen haftalarda şeyi bile konuştuk yani işte. Instagram'da paylaşmak için gezen veya kendi gezen diye.
Hı.
Yani orada da az çok ayrımı, yani böyle iki farklı insan olduğunu biliyoruz en azından.
Evet ama yani şey de var. Şunu demeye çalışıyorum. Mesela bir taraf onu Instagram'da paylaşmaktan haz alıyor ya. Öbür taraf da abi onu Instagram'da paylaşmamaktan haz alıyor olabilir. Ve bunların çok da birbirinden bir farkı yok bence. Yani neticede bir fiziksel bir dünyada yaşıyoruz. Ve yaptığımız şeylerin bir şekilde kendi adımıza haz üretiyor oluyor olması. Ne kadar kötü bir cümle kurdum. Oldukça beklendik ve normal bir şey değil mi?
Senin bu bakış açın tarzın şey, John Stuart Mill'in bakış açısı. Eylemleri sonuçlarına göre değerlendirmeliyiz. İyi, sonucu iyiyse ödül verelim, sonucu kötüyse ceza verelim mantığında bir
Ben kesinlikle böyle bir şey söylemedim abi sen.
benim çıkarımım bundan.
Öyle mi?
Yani yanlış anlamış da olabilirim. Yanlışsam yanlış de abi.
Estağfurullah. Yok.
Böyle demedim mi?
Yok abi şu an beni manipüle ettin. Gaslighting yapıyorsun bana şu an.
Estağfurullah abi.
Peki senin için doğru öğrenme yöntemi ne mesela? Ya da senin için iyi insan olma yöntemi ödül mü ceza mı? Hangisiyle daha böyle ehlileşiyorsun?
Abi benim şu anki görüşümü söyleyeceğim. Sonra yakın olduğumu söyleyeyim. Ahlaktan başlayayım. Standart bir ahlak diye bir şey yok. İnsan ahlakı yaratıyor ve değiştirebiliyor. Ve hani ödül ve ceza sistemi de bu ahlak sistemini dayatıyor. Hani günümüz şey bile ne olsun kanunlar işte nasıl diyeyim yazısız kurallar bilmem ne hepsi ödül ve ceza sistemi. Yani toplum hoşuna gitmeyen bir şeyde seni cezalandırıp dışlayabilir. Veya toplum tam tersi uygun gördüğü şeylerde ödül de verebilir.
Yani şunu merak ediyordum. Böyle sert bir ergenmişsin. Haylaz bir anını anlattın bize. Teşekkür ederiz paylaştığın için. Ben de bence şeydim bu arada yani. Kötü bir ergendim. Öyle düşününce, o açıdan düşününce. Ama sonra bayağı böyle işte şey insanlar olmuşuz. Yani kendimizi de kendimi övmek için söylemiyorum yani. Çok kötü bir yere girdim. Şey olmuşuz yani. Neticede sabah 8 akşam 5 çalışabilen toplumun içinde insanlar olmuşuz. Kimseye de hayvanlık yapmıyoruz gün içinde mümkün mertebe. Bizi bu noktaya getiren şey o süreçteki ödüller mi yoksa o süreçte gördüğümüz potansiyel cezalar mı ya da gerçek cezalar mı?
Abi kendi açımdan söyleyeyim. Beni bugüne getiren büyük ihtimal ceza. Yani ceza derken ceza ihtimalinden kaçma. Zaten bence cezanın en önemli noktası o. Ceza görmek değil, bir sonraki görebileceğin cezadan kaçınma eylemi. Ben bu arada çok kötü bir ergen değilim. Yani bu anlattığım örnek tek kötü örneğim diyebilirim. Ama
Evet öyle de bir şey olmayalım ya. Daha tatlı bir insansın abi zaten.
yo estağfurullah. Yani olabilirdim. Hani şey yaptığımdan değil, biraz fazla uyumlu da bir insanım yani.
Ve toplumdan dışlanmaktan, işte zarar görmekten veya insanlardan tarafından değersizleştirilmekten korkan bir yanım var. Yani orada şey hissediyorum. Yanlış bir şey yaptığımda cezalandırılacağımı hissiyatım var. Herkes öyle demiyorum. Ve bu cezadan kaçınma eylemi, durumu beni topluma daha uyumlu hale getirdi. Hani beni orada güdüleyen şey ceza oldu açıkçası, öyle söyleyeyim. Herkes için böyle değil.
Yani herkes için böyle gelişmek zorunda değil tabii. Aynı kontekste gelişmek zorunda değil ama böyle hepimizin deneyimi orada biraz birbirine benziyor olabilir gibi. Yani çünkü bakıyorsun abi böyle bir yaştan sonra insanlar çok tek tipleşmeye başlıyor. O tek tipleşmenin arkasındaki de bahsettiğin işte toplum tarafından dışarıda kalma, yalnız bırakılma durumu. O olduğu için hepimiz bence yavaş yavaş birbirimize daha yakın hale geliyoruz ve birbirimizle daha böyle anlaşabilir, daha sakin tipler haline geliyoruz. Olabilir mi böyle?
İnsanlar kayıba kazançtan daha hassas olduğu için kaybı minimize etme eylemi üzerine gidiyormuş. Yani o yüzden daha çok risk almama eğilimindesin zaten. Bundan dolayı olabilir diye düşünüyorum ben cezanın daha etkili oluş durumunun.
Yani hayat dediğimiz bu yolculuk aslında uzun soluklu bir memuriyet.
Öyle gözüküyor abi. Ama tam tersi bu mekanizmaları yıkıp ödül üzerine odaklananlar sanki daha başarılı oluyormuş gibi geliyor bana. Yine Arif'in Manchester'a attığı golü ararken nerelere?
Evet. Evet. Yine Neşet Ertaş'la bitiriyoruz galiba Yalan Dünya.
Evet, cahildim dünyanın rengine kandım.
Tamam abi. Peki yani o zaman sen bu karşılaştırmanın galibi ceza diyorsun.
Abi diyorum ki ceza daha çok işe yarıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Belli bir
Bir de abi yani dediğin gibi ya bak çok böyle basit bir yerden sadece yani kısa hayatımda gördüğüm azıcık şeyin üzerinden yorum yapıyorum. İnsanları bir kalıba sokan ve daha böyle çevresine uyumlu, daha az zararlı olmaya motive eden şey kesinlikle ceza ve korku. Ödül aldıkça insan takdir edildikçe şımarıyor ve şeyin de bir sınırı yok. O ödülün bir sınırı yok abi.
ödül almanın.
Bir ödül aldıkça aldığın ödül anlamsızlaşıyor ve yani şey boş akbil sesi geliyor bir yerden sonra.
Evet ama cezada tam olarak öyle değil herhalde diye düşünüyorum.
Daha canlı tutuyor galiba insanları.
Ama bana kalırsa bu sistem yanlış abi. Yani ben cezalandırılacağım veya ben ödüllendirileceğim diye bir şey yapmak da yanlış. Hani ben şey için yadırgamıyorum. Aynı şeyi ben de yapıyorum. Ama bu bakış açımı biraz değiştirmeye çalışıyorum. Bir hareket senin için doğruysa sonucuna odaklanmayıp onu yapmak en doğrusu gibi geliyor.
Evet ama yani bu kadar egolarımız işin içindeyken, her şey bu kadar gün yüzüne çıkmışken bence bunların birbirinden bu kadar ayrılması da çok kolay değil. Yani üstadın da dediği gibi ceza nefretten de eskidir abi. O yüzden her şey cezayla başlar.
Kapatalım bunun üzerine çok güzel.
Şey de öyle ya bak elma cennetten kovulma vesaire. Neyse tamam.
Abi ben yani şeyden Dini hikayeler üzerine bundan saatlerce anlatabilirim bununla alakalı şeyleri. Ama o kısma özeline, o kısma çok girmek istemedim.
Tamam. Tamam. O kısmı için o zaman Meraklısı Notlar Podcast'ini tavsiye edelim. Buğra'nın göz bebeği.
Veya OnlyFans'ımıza da gelir. <laughs>
<laughs> İyi, tamam abi. Keyifli bir sohbetti. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Hadi önce sen kapat.
Tamamdır.